Veteriner hekimlik sadece evcil hayvanların, hatta özellikle de sağlıklarını düzeltmek için uygulanan bir meslek değil. Evet, orada yani çok güzel bir soru oldu aslında bu. Şöyle, veteriner hekimlik önce insan sağlığına hizmet eder. Aslında hep zannedilir ki veteriner hekim hayvan doktorudur. Evet öyle ama asıl hizmet insan sağlığına. Nasıl insan sağlığına? Dünyada iki yüzden fazla zoonotik hastalık var. Zoonotik hastalık dediğimiz şey hayvanlardan insanlara bulaşabilen hastalıklar. Bizim asli görevimiz hayvanlardan insanlara bulaşan hastalıkları olmadan önleyerek insan sağlığını korumak.
Çok iyi.
Dolayısıyla hayvan sağlığını korumak. Zoonotik hastalıklarla mücadele, aşılarla, sürü yönetimiyle bu şekilde olduktan sonrasında o hastalıklar bitirilecek ki insanlara bulaşmayacak. Bu işte herkesin bildiği parazit. Kedimin tüyünden bana hastalık bulaşır mı? Kedinin tüyünden hastalık bulaşmaz. Kedinin tüyünün bizim saçımızdan, işte üzerimizdeki bir kazağın tüyünden farkı yok. Kedinin parazit taşıması halinde tüyünde bulunan parazit yumurtasını yutarsak bize parazit bulaşır.